Aştî û Civaka Demokratîk e. Di 27 Sibatê de Rêberê
Bizler bu tarihi çağrıyı eğer Nevroz'da güçlü bir şekilde sahiplenip buradan İmralı'ya kadar Kürtlerin, Türklerin, Alevilerin, ezilenlerin barış, demokrasi ve özgürlük sesini güçlü bir şekilde ulaştırabilirsek emin olun en büyük görev ve sorumluluklarımızdan birisini yerine getirmiş olacağız.
Gon min Newroz merev bi xwe bê.
Barışın ne kadar kıymetli, değerli olduğunu anlatıyoruz. Bu topraklara bugüne kadar bu topraklar bugüne kadar ciddi bir barış süreci yaşamadı. Cumhuriyet kurulduğu günden beri isyan, ayaklanma, bastırmayla karşılaşan, darbelerle karşılaşan bu toprakların artık barışa kavuşması lazım. Yabancı olduğumuz ama hepimizin umut ettiği, istediği, bu ülkenin 85 milyon hayrına yararına olan barışın ne kadar kıymetli, değerli olduğunu, bu barışın gelmesi için de her birimize büyük sorumluluklar, görev ve sorumluluklar düştüğünü, bunu yerine getirin diyoruz, getirelim diyoruz. 101 yerleşim yeri hemen hemen Türkiye'nin bütün bölgeleri var. Yani sadece Kürt illeri değil, Karadeniz'den Trakya'ya kadar, İç Anadolu'ya kadar bu barış mesajlarını halkla, toplumla buluşturmak için elimizden gelen bütün çabayı ortaya koyuyoruz.